Dostum bak niye yanıma geldin? Sana soruyorum. Dostum bizim işlerimiz böyle. Şimdi odama gideceğim. Ya ama dostum ya biraz saçmalama. <sighs> Bak yani sürekli savaş halindesin. Bari biraz oturum dinlen. Napolyon korkmaz. Az yenilgi almaz. Güzel atasözüymüş. Haydi şimdi git. Tamamdır. İşte iyi. Odama bakayım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Aa, mükemmel, bu odayı beğendim. Komutan Mısır seferine gönderilmişsiniz. Mısır seferi mi? Evet, Mısır seferi. Ay, Mısır Osmanlı'nın bir eyaleti. O yüzden oraya dalmayı düşünmek bile istemiyorum. Ama Osmanlı'nın gerileme döneminde olduğunu varsayarsak bu iyi haber. Tamamdır. O zaman şimdi ben hayalleri dayım. Ve hey, Osmanlı artık bir Fransız toprağı. Yay! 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 Hünkârım böyle hayallere dalmayın bence. Bu hayaller asla gerçek olmaz. Sinirlendiriyorsun beni bak. Her neyse Napolyon, sen hiçbir yenilgi yemedin. Bari git en iyisi. Tamamdır oh. Dostum ben Mısır seferine gideceğim. Dostum saçmalama. Mısır Osmanlı bir eyaleti. Sen de toz bırakmadan seni bitirir bence. Ya dostum asıl saçmalayan sensin bence. Dostum bak beni sinirlendirme. Tamamdır salatacık. Şimdi ilk olarak ben Kahire'ye bir dalayım. Kahire'ye gittim. Altınlarını da aldım. Sonra Osmanlı'da toz moz bırakmadan onu aldım. Planım bu. Şimdi dostum Mısır'a Kahire'ye geldik. Şimdi onları biçelim istersen. Tamam, haydi Osmanlı halkına yürüyelim bakalım. Savaşa mensubuz Napolyon. Öyle mi sanıyorsunuz? Ya bu... Ya ah ah. Hey, öyle sanıyorsanız yanılıyordunuz. Ben çok güçlüyüm. Bana kimse karşı koyamaz. He he. Şimdi arkadaşlar sıradaki hedefimiz büyük bir şehir olan Akka. Kahire'yi aldıysak Akka'yı da alacağız. Tamam. Akka'yı almazsak yoksa Osmanlı hayallerimiz perişan edip bir sömürgesi yapabilir. Ama biz onda toz moz bırakmadan onu yok ederiz bence. Haydi göreceğiz bakalım. Şimdi Akka'ya geldik. İşini geldik. Sizi bitireceğiz. Akka'ya ölmek için hoş geldiniz. Şimdi bitti işiniz. İşte şimdi sizi bitireceğiz. Hiç öyle olur mu? Her neyse. Boş geçmeden siz öyle diyorsanız savaşı başlatalım. Şimdi çok güçlendik ikimiz de, silah, süper güçlerimiz silaha çıkarttık. Şimdi bitireceğiz onların işini. İkimiz de birbirlerimizin işini bitireceğiz galiba. Haydi o zaman savaşa başlayalım. Ah! Allah Allah, nasıl iki kişi hemen ölür? Ah! Onları bitirdik. Napolyon, alsan Osmanlı tokadı. Sen gerileme devrindesin. En fazla nasıl bir tokat olabilir ki? Ya! Ah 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 ah. Ne biçim bir tokatmış. Size daldığım için üstün mezar Fed Ahmet Çelebi. Bir şey değil, patates salatası.
İşte iyi iş çıkarmaya devam ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Dostum, git buradan, seni istemiyoruz. Dostlarım, ben galiba ilk yenilgimi yedim. Ben başkent Paris'e kaçar. Git, seni istemiyoruz artık burada. İyi iş çıkar dostlar. Çarpı beşlik.